EBA canlı ders değişti. Dersimize bir tane misafir girecek. Kim bu misafir? Neden giriyor? Açıkçası ben de bilmiyorum. Sizle birlikte ilk defa deneyeceğim. Hep birlikte sonuçlarını göreceğiz. Menüler değişti. Ders atama şekli değişti. Neler yapmamız lazım? O zaman dersime kim giriyor? Ya. İlk önce hızlıca şuna bakalım. Menüde nasıl bir değişiklik var? Dersi atarken ne değişmiş ve ne yapmamız lazım? Neye dikkat etmemiz lazım? Giriş, çıkış, şifre, parola bölümlerini göstermiyorum. Video uzasın istemiyorum. Çünkü artık oralarda kimse sorun yaşamıyor. Tamam. Google Chrome'a girdim. Daha önceden e, oturumu açtığım ekrana girdim. Canlı ders oluşturuyorum. Burası bir idareci ekranı. Tamam. Canlı dersi oluştururken yukarıya istediğim yazıyı yazdım. Ben biliyorsunuz genelde e, derslerin ismini deneme isimleri e, koyuyorum. Yazabilirsem. Evet, yazdım. Deneme. beşinci sınıflar için olsun, salı günü olsun, bu saatte olsun. Tamam. Açıklaması ne olsun? Açıklamamız da aynı şekilde olsun. Hadi dersimiz Almanca değil. Kıyamadım gene. Bilişim teknolojileri yazayım buraya. Tamam. Şimdi e, değişiklik burada geliyor. Öğrencileri seçtim. Sınıfı belirledim. Güzel. Tata, bakın eskiden burada iki alan yoktu. Şimdi öğretmeni seçiyorsunuz. Kendi ismimi buldum ve seçtim. Tamam. Ee, sırada da ek katılımcı var. Ek katılımcı kısmına tıkladığınız zaman e, idarecilerinizden tutun diğer meslektaşlarımızı, öğretmen arkadaşlarımızı da bu listede görüyoruz. E, bunu da ekleme yaptığımız zaman ve canlı dersi gönder dediğimizde de e, öğretmenimize bir bildirim gidiyor. E, şu derse bu öğretmenle birlikte katılımcı olarak e, sizin de girmeniz lazım diye. Peki bu ekranı ne için kullanacağız? Niye derse ikinci kişi girdi? Bunları da şimdi canlı derse girdiğimizde orada konuşalım birazcık daha. Bütün işlemler tamam. E, solumdaki bilgisayarda laptoplarımdan bir tanesinde kendim öğretmen girişi yaptım. Eyvallah. Cep telefonundan da bir adet öğrenci girişi yaptık. O da tamam. Şimdi az önce bahsettiğimiz gibi e, ikinci kullanıcı, ikinci öğretmen, denetçi e, şifresiyle de sisteme giriş yapacağım. Hadi hep birlikte onu da yapalım. Kullanıcı ve parola kısmına geçtim. Devamında da e, giriş anını hep birlikte yapalım. Evet, ekranımız burası. Canlı dersler dedim. Bakın canlı derslerin arasında aslında ilk başta bu sekme geliyor. Bu sekmede gördüğünüz üzere herhangi bir dersim gözükmüyor. Ama katılımcı olduğum dersler sekmesine geldim. İşte orada bir adet dersim var. Kimle dersim varmış? Recep Tuna ile dersim varmış. Hadi bakalım katılımcı olarak girdiğim zaman ne oluyor? Ben de ilk defa gireceğim. Dolayısıyla ne hakları var, neler yapılıyor hiçbir fikrim yok. Hep birlikte göreceğiz. Arada kaçırdığım bir yer olursa da affola. Dediğim gibi ben de ilk defa şu an giriyorum. Evet, EBA canlı dersi bir incele var, bir katıl var. İncele dediğimiz zaman tahmin edeceksiniz ki derste kimlerin olduğunu gösterecek ki ben biliyorum, bir öğrenci ve Recep Hoca var. E, bir de ben geliyorum. Bakalım ben geldiğim zaman göreceğim neler oluyor. Şimdi öğretmen ve öğrenci ekranlarımda şunlar var. Boş bir ekran ve kamera görüntüleri gözüküyor. Mesela ben Recep Hoca'nın kimliğinden kameramı bir açayım. Evet, şu anda Recep Hoca'nın öğretmen olarak geldiği ekran karşımda. Tamam. Ee, öğrencimin de kamerasını açması için ne yapabilirim? Ona istek yollayabilirim öğretmen olarak. Öğrenci kamerasını da açıyorum. Bakalım diğer katılımcı da bunları yapabilecek mi? Onu merak ediyorum. Evet, öğrencimden kamera isteği yaptım. Doğrudur. Telefonuma da geldi. Onu da buraya ekledim. Güzel. Bu da öğrencimiz. Tamam. Onu da karşıya koyduk. Evet, ekranların bir tanesinde öğrencimiz var. Bu ekran. Diğer ekranımız ise öğretmen ekranı. Şimdi son gelen kamerasız ekran ise denetçi ekranı. Ve ben denetçi şifresiyle girdim. Ee, devamında bakalım neler yapabiliyorum denetçi olarak. Ekranımı paylaş desem. Ekranı paylaşacak mı? Ekranınızı paylaşmak için yetkiniz yok. Hmm, öğrenci yetkileriyle mi geldi acaba? Peki e, denetçi kamerasını açabiliyor mu? Ekranın sol alt tarafına bakıyorum. Kamera açma kısmı da yok. E, denetçi neler yapabiliyor? Sadece izliyor mu? İfadelerden evet, kendi durumunu anlatabiliyor. Katılımcılar kısmından diğer öğrenci ve öğretmen isimlerini görüyor. Gördüğünüz gibi denetici ve öğretmen farklı. Daha önceki videolarımızda şöyle bir şey görmüştük. Kendi isminizle, kendi şifrenizle dersinize girebiliyordunuz. İki tane kullanıcı oluyordu. Şu anda aynı şifreyle giriş yapmadık. Az önce belirttiğimiz gibi ikinci kullanıcının şifresiyle giriş yaptık ve o da burada. Peki, o zaman bu ekranı neden yapmışlar? Neden yapmışlar? Ee, sadece katılımcı. Yani öğrenciden hiçbir farkı yok. Ee, bu noktada idareciniz e, dersinizde neler yaptığınızı e, kontrol etmek isteyebilir. Ya da başka bir öğretmen arkadaşınızdan aynı ders içerisinde evrak paylaşımı, bilgi paylaşımı isteyebilirsiniz. E, bu iki sebepten dolayı da dersinize ya da internetinizde problem var, düşüyorsunuz, kalkıyorsunuz. Siz dersten çıktığınızda yetkisiz bir ortam oluşmasın, öğrenciler de dersten düşmesin istediğiniz zaman da bu özelliği kullanabilirsiniz. Evet, yeni bir özellik. Birkaç sebebi olabilir ama bunun cevabını birazcık daha bize ilerleyen günler verecek. Neyse, her zaman söylediğimiz gibi videomu burada bitiriyorum. Evde kal Türkiye, hoşça kal.